Özellikle Vpills Gold içerisinde bulunan Epimedium keşiş külahının içerisindeki ikairin maddesi ereksiyon probleminde ciddi anlamda önemli bir maddedir. Ereksiyon sorunu olan insanlarda kullanılan diğer ilaçlara ciddi yardımcı bir madde olarak kullanılabilir. Bunun yanında ginseng, Panax ginseng'de venöz yapıda, arter yapısında ve bunların sağlıklı çalışmasında oldukça faydalıdır. Arter ve venler bildiğimiz gibi cinsel fonksiyonda, özellikle penil fonksiyonda çok önemli olduğundan bu yardımcı maddelerin faydası Vpills kullanıldığında ciddi anlamda görülecektir.
Şimdi sitemize özel şok kampanya. 3 kutu Vpills Gold'da sürpriz indirimler ve tam 5 adet hediye. Detaylı bilgi için 0216 373 0 177'yi hemen ara, fırsatı kaçırma.